Elif Hanım'ın son reklamı çok güzel.
Ben de izledim, süper oynuyor orada.
Ee, ne zaman evleniyorsunuz?
Daha çok var. Ya pardon, senin yerine konuşuyorum ama.
Rica ederim.
Niye burada oturuyorsun?
Bilmem, hava alıyorum.
Çok gücüme gitti Adnan Bey. Ömür boyu eksik bir adam olarak hissedeceğim kendimi.
Böyle söyleme. Senin elinde olan bir şey değil ki bu.
Bütün resmi kayıtlarıma bu belge işlenecek ama. Her yerde karşıma çıkacak. Utanıyorum.
Seni çok iyi anlıyorum. Ama sorunun önemsiz bir şey olsaydı geri çevirmezlerdi. Demek ki ciddi bir problem var. Eğer askerlik için müracaat etmeseydin belki de bilmeyecektin bu durumu. İlerleyecekti hastalığın. Şimdi hiç değilse hemen önlemimizi alacağız. En kısa zamanda tedaviye başlayacağız. Sağlık her şeyden önemli Beşir. Hayattaki her şeyden daha önemli.
Biliyorum. Ama kendime yediremiyorum yine de. İçime sindiremiyorum bir türlü.
Hiç alışkın değilim bu haline. Hoşlanmadım söyleyeyim.
Ne varmış halimde?
Durgun, dalgın, suratsız.
Yorgunum.
Nihal ne güzel oldu değil mi? Değişimi inanılmaz. Behlül'ün kolunda kelebek gibi uçuşuyordu vallahi. Ne de yakıştılar birbirlerine. Nihal için bambaşka bir kapı açıldı bugün. Yeni bir dönem. Gencecik, pırıl pırıl. Ne güzel bir hayat var önünde. İstediği gibi şekillendirecek. İstediği yolu seçip özgürce yürüyecek. Kim bilir kimler çıkacak yoluna. Ne güzel şeyler yaşayacak. Yolu açık olsun. Behlül ona nasıl bakıyordu gördün mü? Ağzı açık kaldı. Etkilendi çok. İster misin yanı başındaki cevherin parladığını görüp ilgilenmeye başlasın? Behlül bu. Olur olur. Ne yapıyorlar?
Konuşuyorlar.
Bihter sıkıldım mı? Yatıyorum ben. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Çok bencilsin. Ne olur bir dans da ben etsem.
Et istiyorsan.